Şu anda Güneyli'deyiz. Gelibolu Güneyli Saros Körfezi'ne bakan tarafında bir kamp alanındayız. Gece vakti burayı bulabildik kalmak için. Buraya çadırlar giriyor tabii, bizde çadır yok. Biz de ne yaptık? Rica ettik. Buradan arabayla girdik. Dedik ki bizim çadırımız araba. Buradan girdik, bize yer gösterdiler. 125 lira para aldılar. Şuradan bakın arabamızı buraya park ettik. Bakın her zamanki gibi kamp sandalyelerimizi ve masamızı açtık. Burada. Arabamızı hazırladık. Arabamızı açar mısın? Hayatım, yataklarımızı gösterir misin? Şuradan açıversene. Bakın yataklarımız burada. Şöyle açayım bakayım. Yataklarımız hazır. Arabamız hazır. Masamız, sandalyemiz hazır. Şimdi yemek yiyeceğiz. Çadırımız hazır. Geç şuraya. <laughs> Evet. Şimdi biz yemek yemeye gidiyoruz kamp bölgesine. Bakalım nerede yemek yiyeceğiz. Hı? Kapatmayacağım şu anda. Tam orası deniz kenarı. Sabah daha iyi görürüz herhalde. Bakın. Millet burada kamp yapıyor. Gayet güzel. Şimdi yemek yiyeceğiz. Ne varsa artık. Allah ne verdiyse. Ne varsa yiyeceğiz. Millet burada kampta. Burası da sahil. Buyurun. Burada da otururuz herhalde. Bugün de burada geçiriyoruz. Güneyli'de. Güneyli'deyiz efendim. Şimdi burada yemeğimizi yiyeceğiz. Bakalım ne varsa. Ah. Ah. Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Evet, arabada uyuyamadık. Çok sıcak geldi. Sahile indik. Gördüğünüz üzere böyle yatıyoruz. Bakalım sabaha kadar böyle
Hayır hayır, sabaha kadar değil. 2'de geri giderim ben.
2'de geri gidecek bir şeyiz. Tam vallahi uyurum burada.
Ben uyutmam ki seni.
He?
Uyutmam ki seni ben. Allah.
Yıldızların altında yatıyorsun ilk defa Yıldız. Ne hissediyorsun?
Vallahi çok uykum var. O yüzden hiç yıldız falan göremiyorum Onur. Neden yıldızların altında uyuyorum ilk defa?
Bakın. Denize karşı. Oh, he?
Neden yıldızlara karşı ilk defa?
Ne, hiç açık havada uyudun mu böyle?
Oho çok.
Hadi lan, ne zaman uyudun?
Yazlıktaki terasta.
Ya evi ne sayıyorsun? Böyle dışarıda diyorum ben.
E orada da var ya yıldız.
Öyle olmaz.
<laughs> Oradakiler yıldız değil mi?
Yazlıktaki terasta ben de çok uyudum sizin. Öyle olmaz. Neyse bakalım sabah nasıl edeceğiz. Günaydın.
Kalktık. Ben burada yattım. Bak böyle yatağım. Yeliz'e bakalım bakalım. Yeliz ne yapıyor? Günaydın.
Günaydın.
Hadi kalk.
Saat kaç?
Oo, çok oldu.
Söyle.
Bilmiyorum. Ay hadi kalk. Kalk bakalım. Ah. Akşam arabada yatmadık. Bir ara bir sahilde yattık. Sonra ben geldim buraya. Yeliz arabaya. Bakın kamp yerimize. Of. Daha kendimize gelemedik. Gelelim bakalım.